İlk defa yürüyerek bir sınırdan geçeceğim. Burada bir tarafta cami, bir tarafta kilise. Müzikle beraber arkadaki suları oynatıyorlarmış. O yüzden burada hoparlör var. Şu an anladım. Buranın meşhur öpüşen heykelleri. Arkadaşlar şimdi Sarp sınır kapısına geldik. Buradan Batum'a geçeceğiz. Batum'da işlerimiz var. İlk defa yürüyerek bir sınırdan geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Önce Trabzon'a geldik. Trabzon'dan da minibüsle buraya geldik yani. Hep merak ettiğim bir yerde Batum, Sarp sınır kapısı, buradan Gürcistan'a geçmek falan. Niyetim arabayla gelmekti, Tesla ile gelmekti bir gün ama e, sıkıntı yok, böyle olsun. Bakalım. Arkadaşlar şimdi Batum merkeze gitmek için arabamızı bekliyoruz da. O arada size biraz manzarayı göstereyim, ortalığı göstereyim dedim. Burası da sahil. Millet denize falan giriyor hatta şu an. Güzel bir manzara gerçekten ya. Bir tarafta cami. Burada bir tarafta cami, bir tarafta kilise. Bunlar hep buranın köy evleri. Bunlar da bizim Türklerin köy evi. Arkadaşlar şimdi otele geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir tane minicik oda. Burada bir tuvalet. Ama en güzel yeri şu manzara. Burada da bir cami var. Batum'u inanılmaz seveceğim gibi bir his var içerimde, içimde. Daha böyle bir şey görmedim ama gerçekten güzel bir yere benziyor. Heyecanlıyım ya. Gelmeden önce hiç bu kadar heyecanlı değildim. Hiçbir beklentim yoktu ama şu an heyecanlıyım yani. Otelimizin varandası bu şekilde. Mimarisi falan aşırı güzel ya. Ve aşırı uygun fiyatlı. Bir tane Dodge Charger ya da Challenger, ikisinden biri. Affedin, hatırlamıyorum ne olduğunu.
Burası alfabe kulesiymiş. Üzerinde harfler falan var zaten. Burasını da Amerikalılar yapmış. Ama bina boşmuş, kullanılmıyor şu anda. Şu üzerinde dönme dolap olan bina. Burada kumar yasal, her yerde kumarhaneler var. Arkadaşlar Batum gerçekten güzel bir yermiş ya. Beklediğimden çok daha güzel. Özellikle akşam ambiyansı çok iyi, ışıklarla falan. Bu ambiyansı yaratmak için özellikle buraya hoparlör koymuşlar. Çok iyi. Yalnız bunu müzikle beraber arkadaki suları oynatıyorlarmış. O yüzden burada hoparlör var. Şu an anladım. Aşırı iyi. Böyle bambu ağaçları falan var. Marrakeş'te buraya girmek için on beş dolar, otuz dolar kişi başı para verdik. Sırf bambu ağaçlarını görmek için. Saint Laurent'in falan filan. Bunu söylemek için belki çok erken ama ben Batum'u çok beğendim. Buraya yine gelmem gerekiyor benim yani. Parantez içinde babamlar falan olmadan. Burası Avrupa meydanıymış, öyle diyorlarmış. Biraz zaten Avrupa esintisi var yani baktığın zaman. Herkese günaydın. Ertesi gündeyiz. Rahat, güzel bir uyku çektim. Bugün burada işlerimiz var. Birazcık sağ sol dolanacağız, görüşmeler yapacağız. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Burada asansörler sıfırdan başlamıyor. Giriş katı birinci kat olarak söylüyor. Ben de diyorum biz bu kadar yüksekte kalmıyorduk ya. Dördüncü katta değildik yani. Gündüz gözüyle denizi de gördük. Burada da teleferik var. O belki buna bineriz bugün. Gündüz gözüyle şehri görmek de daha güzel oluyor. Dün anlayamadık yani ne var ne yok. Güzeldi yine. O dün akşam ambiyansı da güzeldi ama şu an ayrı bir güzel. E yani diyorsunuz burası farklı bir ülke. Halbuki Türkiye'nin dibi ama bambaşka bir mimari var yani.
Arkadaşlar şimdi bir tane Toyota Camry kiraladık. Bununla Poti'ye gideceğiz. Poti limanını görelim dedik, işte orada ne var ne yok bakalım dedik. Poti'ye doğru yola çıkıyoruz şu an. Poti'ye giden yol bu şekilde.
He. Telefon açmış şeye, bu bir tane doktor var şimdi.
Poti küçük bir yer. Ev, binalar falan hep küçük böyle, fazla uzun değil. Poti'de çok değişik yerler var ya. Yani şimdi bir kafede oturacağız. Kaldırımlar falan bu şekilde. Türk restoranı. Burayı şeye benzettim. Böyle korsan şehri, Karayipler'de böyle gelişmemiş korsan şehirleri falan gibi bir hali var. Binalar uzun değil falan, böyle kısa kısa. Hiç uzun bina yok burada. Şurada bir night club var, night bar. Arabaları yurt dışından ithal edip burada tamiratını falan yapıp sonra kar edip yurt dışına geri satıyorlarmış. O yüzden böyle çok tamir edilmemiş araba var. Arkadaşlar şimdi Batum'a geri döndük. Batum sahiline geldim. Hava da mükemmel şu an. Buranın meşhur öpüşen heykelleri. Buraya gelen herkes bunun resmini çeker yani. Bir tane balık restoranına geldik. Kalkan balığıyla ya Mersin balığı aldık. Burada pişirecekler. Biz balığı veriyoruz. Kalkan balığı pahalı ama ucuz değil. iki yüz lira, iki bin beş yüz lira mı ne öyle bir şey.
Campos.
Güzel insanlar ama yani şey olarak kaliteli insanlar.
Yok, kimse yardımcı olur bir şey.
Kaliteli insanlar. Şey, Zeki abinin oğlu bir spor barı yapıyor. Görüyor musun?
Çok iyi ya bu meyve.
Kaç kişiyiz?
Abi böyle kısmet.
Kalkan balığı.
Bir de bu iri büyüklükte bulamazsın.
Saat dokuz oldu. Hava hala böyle yalnız. İlk defa kalkan balığı yedim. Tadı mükemmeldi ya. Kalkan balığı tavsiyemdir yani.
İyi tamam abi. Ee, aldın mı şeyi? beş
Otele döndük. Arkadaşlar artık otel odasına geldim. Yarın da dönüş bileti aldık. Gürcistan Batum gezimiz artık burada sonuçlanıyor. Beklediğimden gerçekten çok daha güzel bir yer gördüm. Eksikleri var, eleştirilecek yanları var ama genel anlamda temiz olarak böyle sağ solun temiz olduğu, bol bol arabaların olduğu, bol bol gazlayanların olduğu, değişik bir atmosferin olduğu, çok, ne çok sıcak ne çok soğuk insanların olduğu, atmosferin olduğu bir ortam. Yani belki bir gün yol düşerse yine buraya gelmek isterim. Benim gezimden bu kadar. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.